Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda ikon picklerimiz var. üç tane ikon pick var ve aynı zamanda benim Fakfakir'in, abimin seksen bir artı pickleri var. Onları da izleyeceksiniz. Ama videoya geçmeden önce şu kartları size tanıtmam gerekiyor. Ya olursa kartları nasıl kartlarmış onları bir konuşalım. Ee, takımlarının gerçek hayattaki senaryoları gerçekleştirmesine bağlı olarak tek seferlik yükseltiliyor ve artı iki alıyor bu kartlar. Forvetler, orta saha oyuncuları takımları sıradaki beş lig maçında en az altı gol atarsa yükseltiliyor arkadaşlar. Defans oyuncuları ve kaleciler takımları sıradaki beş lig maçında ise en az bir tanesinde kalesini gole kapatması gerekiyor bu kartların yükseltilmesi için. Onu da belirteyim. Şimdi hemen şöyle bir geçelim. Kadro kısmından What if kartlarına bakalım. Sancho ve Gomez dikkat çekiyor. Onlara bakmıştım ama bence Sancho çok pahalı. Şöyle konsept yapacağız. Aynı zamanda What if yapacağız. Şimdi Kante bence hala yeterli değil. Yani iyi bir kart ama bilmiyorum. Sissoko'yu ben bir tık daha önde görüyorum o UEFA kartını. Pereira karşıma geldi. İyiydi. dörde dört zaten. doksan hızı var. Bu kartın fiyatını bilmiyorum ama hemen bakalım aslında Pereira'ya. Bu kart bana potansiyel verdi açıkçası. doksan iki K ben alırdım. Net alırdım söyleyeyim. Marcelo ve Mbabu yükseltildi. Rafinha'nın ters ayağı zayıf olduğu için çok önermedim. üç ters ayağı var. Onu geçtim. Burada Papu Gomez bence iyi bir kart ama tabii ki liglerinin maçlarını takip ediyor olmanız lazım arkadaşlar. Ben sadece kart olarak söylüyorum. Yükselip yükselmemesi tabii ki takip isteyen bir şey. E, onun dışında çok dikkat çekici bir kart var mı? Smalling iyi, önerebilirim. Çok büyük beklentiniz olmasın ama iyi bir kart diyebilirim. E, buraya baktığımız zaman Fer çok ucuzdu. Şu an bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama açıkçası çok yavaş gözüktüğü için pek önermedim ben. Onu da belirteyim. Artı iki alırsa pace'i kaç alacak? Onu da merak ediyorum açıkçası. Ee, ve bunun dışında çok fazla sorulan kart olmadı zaten. Onları da söyleyeyim. Şimdi yavaş yavaş videoya geçebiliriz. Hemen aşağıdaki bilen linkinden bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Açıyorum arkadaşlar. Ortadan hemen seni isteğini karşılarım oyun. Oo, Ciro geldi. O bu kart Motum kart, vay be.
Bu kartlara gelebiliyor muymuş ya?
Harbiden şaşırtıcı. Yani seksen dörtlük özel kart da. Şimdi arkadaşlar buradan ne açalım ya? Ciro oynar mı? Tabii ki oynamaz. kırk yedi hızı var. Şunu açtım. Argentor Prime ile abone olmuş. Argentor ismi tanıdık geldi. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. William. Ciro adamdır ya, evet. Çok güzel gol atmıştı. Evet, seksen beş üstü açamazsak kim timeout yemek istiyor diye başlayalım oyunumuza her zamanki gibi. Şu karttan. Ben adayım demiş. İlk olarak yazdığı için Vezleyah. Vezleyah. Seni seçtim. Aa, Dellali geldi. Güzel, tamam. Okey. Abimde de on dokuz tane varmış. Onu da açarız. Kurtardı. Eki sen seç.
on dokuz tane yapmış mı ya?
Evet.
Oo bak Birkan Dybala gelmezse timeout demiş direkt.
Tamam, hemen timeout'unu atalım.
Ben direkt atıyorum şu andan itibaren.
<laughs> Tamam, atabilirsin. Oyarzabal, Saul. Saul daha değerli sanki.
Görüşürüz Birkan.
Son. Bu sefer de seksen üç diyelim ya. Barkın gördüm. Barkın'ı attım hadi. seksen beş kurtardı Barkın'da. E, iyi açıyoruz oğlum, yapsak mı?
Evet bayağı iyi yaşım bu arada.
Evet çok iyi açtım.
Ama nadir ka- şey kalmadı. Nadir olmayan kalmadı.
Evet ya, o da üzücü biraz. Diğer çarda yaparız. Şimdi squad battle'ı söz istemiyorum. Kadro kurma görevleri ve ikonu yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz sancılı olabilir bizim için çünkü takım satmamız lazım. Let's go. Veriyorum buradakileri. Verdim. Git git. kırk dört. Ee, var mı kartımız? Tamam varmış. Güle güle. Tamam, birisini vermedikten fazlalık. seksen üçleri verdik, ifleri verdik. Gerard Moreno bu tip nedir ya? Yazık günah vallahi. Bülent Korkmaz gibi olmuş. Verdim. Tamam. Yok pik ama bu. Of çok heyecanlı. Bir kulübün, bir şehrin hayalleri, umutları sadece bu pike bakıyor şu anda. Şöyle bir toparlanalım.
Ay, ben bir hafiften aya ayağa kalkıyorum bir hafiften.
Evet arkadaşlar. Kime ne veriyoruz? V I P mi veriyoruz? Modluk mu veriyoruz? Direkt yoksa yayının kanalın şifresini mi veriyoruz? Ronaldo açarsak evet.
Kanalın üstüne mi yapıyoruz?
Adam belki kötü bir adam. Mod verirsem herkese banlar. Yine V I P veriyorum ama ne açarsak V I P veriyoruz?
Ne açayım? N- nasıl diyelim?
Kullanacağımız bir oyuncu açarsak V I P veriyorum birisine o zaman.
Ra- rating söyle bence ya. Öyle mi yapalım? Kullanacağım mı olsun?
E, kullan Evet evet. Ya biliyoruz zaten kimin kullanacağını. Mesela Cruyff açınca tabii kullanacağız.
Tamam.
Kim geliyor? Kim geliyor? Seçiyorum rastgele birini.
<clears throat>
U F O gören masum köylü geldi şansımıza. Basıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Bastım. Aa, bayağı lose oldu lan. Stoichkov alacağım da. Yani lose bu.
Oo.
Abi bu ne? Ben niye bu kadar şanssız bir insanım ya?
Olur ya, nasip yok yani. Nasip yok. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülürse.
Başlıyoruz.
Kimler, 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 kimlerle? İşler güçler de güzeldi evet. Evet, ilk olarak ben başlıyorum. Şuradan açıyorum o zaman. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. E iyi Kovacic.
üç demiş. Hemen açtım senin üçünü. Emre abi beş demiş. Aa. beşi aç, açtık abi zaten beş. yedi. Tamam, birazdan timeout olayımıza başlayacağız. yedi. Ve on bir tane var. Şu. Gel. sekiz, dokuz, on. Ndidi güzel. Evet, şimdi buradan seksen üç gelmezse timeout'u kime atıyoruz? Hemen bir tane gönüllü alalım. Biraz gezmek isteyen varsa, bir kahve içmek isteyen varsa, takılmak isteyen varsa. Peki seçer misin ya? Ben çok şey yapıyorum şu an. Tutamıyorum. Çok fazla kişi var.
Abi Ahmet var arada, tuttum Ahmet'i. Çok yakalamaya çalışıyorum şu an.
Ahmet'i yakaladın mı? Tamam. Ahmet'i bırakma.
<laughs> Yakalayamadım bir dakika. Ahmet dur bir dakika Ahmet.
Ahmet kaç.
Yakaladım.
Ahmet kaçma. Ahmet, Ahmet, time out, Ahmet, time out, Ahmet.
Yakaladım yakaladım.
Oo, Ahmet var ya, adamsın Ahmet. Evet, şimdi başka bir şey yapıyoruz. Hep time out, time out olmaz. Buradan seksen altı açarsam kime V I P veriyorum kanalda?
Ama gelmezse de ban mı?
Tabii gelmez, time out şart.
Time atacak. Sen seç bunu.
seksen altı mı seksen beş mi yapalım?
seksen altıya yap ya V I P vereceksen.
Tamam, seksen altı yapıyorum. Abi çok zor. Dur nasıl seçeyim? Mubot'u yakaladım ya. Gerçekten bir tane tuşa bastım, Mubot geldi.
<laughs>
K Kartal on yedi. Abi sendeyim. Açtım. Rastgele basıyorum arkadaşlar. Tek tek seçmem zor da. Olmadı be. K Kartal on yedi olmadı. Tamam, V I P oyuna devam ediyoruz. Sıradakine basıyorum. Rastgele. Sardı bu etkinlik. Kime basmışım? Basamadık, dur bir daha. Emirhan Gürsöz. Emirhan Gürsöz denk geldi. Şunu açtım. seksen altı gelirse V I P olacak. Ah be. Olmadı. Olsun. Ee, buradan seksen üç almam lazım benim. Sıradaki, sıradaki, sıradaki. Sakin olun, sakin olun. Kim geldi? Ahmet Emin Şahin diye okuyorum doğru okuduysam eğer. Dırırım dırırım. Oo, Ahmet Emin Şahin <laughs> V I P aldı. Eyvallah Ahmet, çok sağ ol.
Allah.
Adamsın Ahmet. Şimdi sana nasıl V I P vereceğim? Durun, nickini şöyle alacağım. Adamsın Ahmet. Durun durun yazmayın, sakin olun, bir nefes alın. V I P ekledim. Tamam, yine devam ediyoruz. Bugün V I P günümüz. Rastgele birisi kim geldi? God of Swords. Ah be, olsun. Fabian mı Kolarov mu? Bence Fabian, İspanyol. Son gidiyorum. üç tane kaldı V I P için. Rastgele birisine tıklayalım. Tıklayamadık. Tıkladım. Zeniota T R. Zeniota Ultra T R. Bu arada çok kötü açıyoruz ay. <laughs> Laf kaynadı da. Bu ne? M S Wild Monkey.
Ee, if geldi. Ne yapsak? Bilemedim. Sonuncusuna basıyorum, sonra bitirelim. Göztepe'li otuz beş dört yüz kırk beş. Sonuncusunu açtım. Çok sağ olun katıldığınız için arkadaşlar. Bu kadar katılım olacağını bilsem daha önce yapardım. Eyvallah. Şimdi bir soluklanalım, su içelim. Bitti bitti, sakin olun.
Bir nefes alalım.
Önce kaç açalım?
üç.
Okey.
Abi benden de bir yedi var ya sonra.
Sonra chatten alırız. on diyen Emre F B var. İkisini söylediğini açsan sonra da şey açalım.
Eh, ikiz. Eh. Laimer alayım.
Abi.
Efe on demiş.
Emre, Emre'nin dediğini bir saniye açacağım. dokuz.
Tamam.
Hmm, Bale. İdare eder.
Fena değil.
Evet.
on.
Diğeri.
on. on yazdı herkes.
Okey. Onlar tamamdır.
Ona yükseldik bir ya.
Bakalım onda ne var.
Oy.
Oo.
Güzel.
Oo. Güzel.
Devam.
Eyvallah beyler.
on adammış ya.
yirmi dört.
Vallahi yirmi dört. Evet, yirmi dört açıyoruz.
Eh.
Eh. Eh. Fena değil.
Timeout sekansı başlatalım mı o zaman?
<laughs>
Hızlısından. Hızlısından.
seksen dört altı açarsak birisini timeoutlayalım yine.
Evet.
Kim gidiyor arkadaşlar bu sefer?
Bu benim şöyle bir tanesini gözüme kestirdim, onu açıyorum.
Tamam açsan biz o sırada soralım.
Ah, Go'ya geldi.
Seçiyorum ben yine birisini. Ben on sekiz demiş Tunağan Uzal. Aç abi on sekizi, nasıl bulacağız? seksen dört altı gelirse Tunağan'a bir timeout geliyor.
Buldum.
Tunağan bir kahve falan doldurur. Bir şey yapar. Tamam Tunağan. Geçtik.
Kurtardı mı?
Evet kurtardı.
seksen dört.
seksen dört ve şey ya. yediyi aç demiş birisi. Anthony beni dinle demiş.
yediyi sanki açtık ya.
yediyi ben söylemiştim başta zaten.
üç, altı, yedi, evet.
Oy.
Ekiz söyledi. Ekiz açtık yani. Sen direkt zaten arkadaşla timeout atabilirsin.
on üç evet sekizi timeout açacağım. on üçte Ronaldo var demiş abi. Joseph.
Ee, şimdi bir saymamız lazım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
<laughs>
Tamire doksan beş.
Ha yok.
Püh, seksen üç.
Uğurcan Çakır geldi. Devam.
Vur boyunu.
Çok benzemiyor mu Uğurcan'a beyler? Çok benziyor. Aynısı direkt.
Şu ortada bir tanesi var, onu da açalım.
Bir demiş birisi. Ay.
O Bonucci geldi.
Güzel.
Bir. Hemen bire gidelim.
bire gidelim. on birden Lukaku. İddialı yine. Kanti on beş ben demiş, tamam. Bu da fena değil. Kanti neredesin? Dur kaçmadı. Kanti. Kanti bulamıyorum seni. Buldum seni Kanti.
Ben yakaladım.
on beş mi?
Tamam on beş. seksen dört altı gelirse Kanti de artık su mu içer?
üç, dört, beş,
Kahve mi içer?
on üç, on dört, on beş. on beş dedi değil mi?
Evet. on dur. on beş demiş.
Evet.
Aç bakalım.
Tamam. Açıyoruz. Hoppa.
Kanti. Seni tanımak güzeldi dostum.
Evet. Emre sen söyle bakalım bir de ya.
<laughs> Adamı kaç dakika altmış saniye atmışlar, tamam. Ben mi söyleyeyim?
Ben attım ben.
Bak devrejin yanındakini açsana.
Ben
Hiçbir şey olmayacak bu arada. Hiçbir şey çıkmayacak.
Okey.
Bu sadece bir şeydi. Aç aç. Fake attım şu anda. Evet. Devam, çok iyi gidiyoruz.
<laughs> Oğlum bu kadar. Bu şu anki en kötüsü.
Tamam şimdi Guerrero'nun yanındakinin sol, bir solundakini açacaksın.
Şu ana kadar açılan en kötüsü.
Yani bir sol, bir sol, bir sol.
Emre kendine bir timeout atman yok mu senin ya?
Oğlum onda da bir şey yok ki.
Emre yayını kapatır mısın?
Onda da bir şey yok. Ha şey varmış, tamam.
O seksen yedi Szczesny geldi, iyi bari.
Tamam iyi çıktı.
<laughs>
Ben bir sondaki demiştim ama artık çok açtırdım. O yüzden birisini yine...
Hadi bir, bir, bir sol daha açıyorum, tamam bakalım hadi.
Popescu dört demiş Murat Yaşar. Sevgili Murat Yaşar'ın dördü de açalım.
Vay ya, Morata geldi. Kaç? dört mü?
dört dört açılmış ya.
dört açılı.
Evet. Kaç tane kaldı? Bu kadarcık mı kaldı?
Beyler çok çok hor kullandık ya. Yok daha var bu taraf. Ha, bu kadar kalmış hakikaten. Yok oğlum.
<laughs> Bence yok gibi ama. Oğlum bu ne ya? Burada çok az oyuncu var. Oraya gitmez.
<laughs> Dur kaybettik.
Ha burada. Ha.
Aa dört. Çok başka yerler demişiz ki biz.
Evet ya. Murat Yaşar kusura bakma.
O dört, dört, dört diyen arkadaşımı açıyorum.
Tamam aç.
Hazır mı?
Hazırız. Yani ona hazır mısın diye sorsak zaman kaybedeceğiz. Açsa.
Tamam.
seksen iki.
Geldik abi.
yediyi aç son kıyak. O şey aç. Salah açtıran arkadaşımız yedi demiş abi aç.
yediyi açtık ya maalesef.
yediyi açtık oğlum.
Laimer mi? Ah.
Ver ver.
altıda Kante var eminim. Çok fazla altı yazan var. üç kişi yazmış.
Hadi bakalım altıya açalım. Pareo.
Güzel.
İyi güzel.
Abi senin de bir ikonun var gibi ya.
Yo, bundan sonrasında zaten ne olacak ya?
Oradan da bir Gattuso aldık mı tamamız. altıyı açtık. Ee, ben karışmıyorum. sekiz bence kendini affettirmelisin.
Abi. Kaç açmadık ki?
Ekiz sekiz diyelim mi?
De abi hadi. Hadi bu klişeyi de yaşayalım de abi.
Allah kahretsin. Buradan hiçbir şey çıkmama ihtimali çok yüksek. <laughs> Bence hak ettiniz.
Ta, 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 ta. Pardon arkadaşlar.
Bence hak ettiniz.
Abi.
Net hak ettiniz yani.
Evet evet. Bu klişeyle.
Jordi Masip alıyorum.
Bright Star on dört demiş.
on dört mü?
üç, altı, dokuz.
Evet.
Bir dakika. Burada kaç kart olabilir ki? üç, altı, dokuz, on iki kart var, tamam.
üç, altı, dokuz, on iki,
iki tane daha açayım. Abi nereden biliyorsun açılmayan tek şey ya?
on üç, on dört. on dört açılmamış bak. Vallahi billahi helal olsun. Bu hak ediyor şu anda açılmayı.
Oo, Ciro geldi.
İyi, Ciro geldi. Güzel.
İkonu açtık abi. Stoykov çıktı ya. Taylan abi hoş geldin.
Teşekkür ederim.
İyi gitmiyoruz bence ya. Şu ortalama.
Fena değil ya. Öyle şey hani parasını hak eder en azından.
Devam.
Evet, şu ikisi kaldı burada. Bu sayfayı bitirelim artık.
iki diyorlar. iki diyorlar. iki diyorlar.
İki mi?
iki iki.
Aa, gerçekten ikiyi açmamışız. Açalım.
Bürki.
Bürki. Sarper bunu sever.
Sarper abinin en sevdiği kart çıktı. YouTube'a gelecek tabii ki ikon videosu, hiç merak etmeyin. Ahmet sen de bir şeyler söylesene artık ya. <laughs> Adam ne açtırmıştı? V I P aldı. Aubameyang gelmişti. <laughs> Ahmet'e bak.
Yapma aynen.
Ahmet sen de bir şeyler söyle.
Evet.
beş diyorlar abi. Yine beş yazan yok.
Salah'ın yanı benim göz...
Var.
beş mi?
Evet.
Ne, tamam bakalım. Açtık beşi. Abi bir tane daha Ciro, ne yapacağız biz bunları?
Mevcut niye demiyor ya?
Evet, o da enteresan.
Yanın şey aldığında mevcut demiyor. Öyle biliyorum ben. Kadroda olması lazım diye biliyorum.
Dribi Ciro e, on bir açtırır mısın diyor.
Evet.
Aç sen ya bir tane. Sen de aç.
Ben açtım bunu. Abi keşke açmasaydım ya.
Evet.
Evet, on bir hangisi? iki, dört, altı, sekiz, on, aynen tamam.
Şu sağ, bir sağdaki. Sağdaki lan. on iki oyuncu var ya.
Tamam, okey. Oo, Wijnaldum.
Oo, Wijnaldum.
Güzel, güzel, güzel. Yüksek reytingler bana iyi ya. Evet, ne kaldı? İki tane falan kaldı sanırsam. Aynen, iki tane kalmış. Evet beyler, sağ mı sol mu?
Ben sol twink istiyorum.
doksan üç Cantona win tabii canım. Ben niye böyle oturdum bir anda ya?
Chat'ten alalım. Ayrıca. Sağ mı sol mu?
Sağ sağ.
Emre bakar mısın?
Abi nasıl ayırt edebilirim acaba şu anda ben bunu?
Beni ilgilendirmiyor. Senin kanalın. Sağ ban yerin demiş birisi.
Sağ.
Yakala yakala yakala, tut tut.
Tuttum. Ado gel.
Açıyorum.
Ado'yu direkt polise şikayet ediyorum. Ban falan değil. Evet Ado.
Oyda. Geçmiş olsun.
Ben attım mı on dakika atıyorum. O yüzden ben timeout atmayayım kimseye ya. <laughs> Hem nasıl atılacağını
Aynen, son hafta kaldı.
Dur ben ben atayım.
bilmediğim için. Tamam. Ado sıfır on iki. iki oylu.
Oy, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Evet, win mi lose mu arkadaşlar?
Neyse. Sağlık olsun. Yani.
Bence lose.
Nasıl lose ya? Salah malah var.
Ha, Salah var. Doğru. Salah zaten doksan rating olduğu için.
Salah var ya.
Sen ne kadar harcamıştın?
Yani. iki yüz K harcadım. iki yüz K'ya bence değer ya.
Çıkarır gibi ya. Szczesny, Salah.
Yani.
Wijnaldum. İki tane Ciro.
Aynen öyle. Bonucci, Ciro var. Parejo falan. İyi yani her türlü.
Güzel.
Win win ya.
Ça
Küçük bir win yani, evet.
Teşekkürler. Aynen küçük.
Emre ben kısa müsaade istiyorum.
Tamam, görüşürüz. Teşekkür ederim paketlerini paylaştığın için.
Haydi görüşürüz. Bay bay.
Eline sağlık abi, görüşürüz.
Eyvallah bay bay.
Açıyorum.
Haydi bakalım.
Çağrı hocam için. Haydi bakalım. Çağrı hocam. Oy, o ne ya? O ne? Allah aşkına bu ne kadar kötü. Oğlum ben...
Emre benim bir işim çıktı ya.
<laughs> Ama bu çok kötü. Bu ekstra kötü oldu ya.
Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Hangisini alayım diye sormaya utanıyorum şu an ama Çağrı hocam hangisini alayım?
Oğlum bu ne be?
Bu bayağı şey... Yarın <laughs> Yarın harbiden Çağrı abiyle buluşuyoruz.
<laughs> Bir, bir dayak var ya.
Harbiden tekvandocusundan dayak yedim diye YouTube'a video çıktı şu anda hafta sonunda.
<laughs>
Kimi alayım? Ortadaki
Yine en, en oluru kuman gibi duruyor burada.
Kuman'ı alayım, evet. Ben şöyle çıkmak istiyorum ama olmuyor.
Bakalım Çağrı ne diyecek.
Evet, ilk pikten Stoykov, ikinci pikten Kuman açtım. Daha kötüsünü açamam diye düşünüyorum. Üçüncü pikimi açıyorum şu anda. Bu da abim için. Geldi. Oğlum yine kötü de. Bence
Dur bakayım Laham olur mu acaba? Yaşın
olur olur. Olur olur. Lam alacağız buradan. Yaşını boş ver. Yaşın neymiş?
bir dakika.
Bence çok kötü değil.
E şimdi bir, bir göz boyuyor ama.
Çok kötü değil.
L-
Yaşın almam. Ben almam. Beni şu anda sniper'la vurman lazım yaşın almam için.
<laughs>
Başka türlü al... A... Olmaz yani.
Al al Laham al tamam Laham al.
Lam güzel kart var.
Evet evet.
<laughs> Yine çok kötü açtım.
Evet. Yok lan iyi bu. Ben beğendim valla. Bedavaya iyi yani. Dur bakayım piyasa
Lam bir milyon.
Tabii yirmi K'ya aldın ha, böyle düşün.
değerine bakayım. Aynen öyle.
yirmi K'ya lam verdim sana ya. Daha ne istiyorsun ya?
Tamam. Elin ayağın titremesin al onu.
Dur lan. Şuker. Heh. Doğru değil mi?
<laughs> Ya dur lama al artık hadi dur.
Tamam abi. Videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yayınları kaçırmayın. Salı, Perşembe dokuzda ve hafta sonunda Cuma, Cumartesi daha erken saatlerde açmaya çalışıyorum. Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsin. Hafta sonunun net bir saatimiz yok. Onu da yakın zamanda oluşturacağız zaten. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.